Amerika tarihindeki ilk merkezi haber alma ofisi, 1941 yılında kurulmuş olan Bilgi Koordinatörlüğü Ofisi'nden bir yıl sonra kurulan Stratejik Hizmetler Ofisi'dir. Diğer kurumları ile sıkıntılar yaşasa da, resmi ve gayri resmi alanlarda 13.000'den fazla asker ve sivil personeli bünyesinde çalıştırmıştır. Yapılanmasını taklit ettiği İngiliz istihbaratı ile beraber çalışmış, savaş boyunca Fransa, Norveç ve İtalya'da yerel seçimlere müdahale etme, antikomünist örgütlere sağlanan destek gibi yoğun faaliyetler göstermiştir. Amerika Başkanı Truman, birçok kurum gibi Stratejik Hizmetler Ofisi'ni de kapatmış, 1945'te Stratejik Hizmetler Birimini kurmuş, bir yıl sonra avukat, yatırımcı ve politik danışmanlık yapacak olan Ferdinand Eberstadt'ın raporu doğrultusunda Merkezi İstihbarat Grubu'nu kurmuştur. Truman, örtülü faaliyetlerin devlet idaresinin bir aracı olarak kullanılmasına kendini kaptırmış ve bu alandaki gücünün İtalya'nın ötesine taşınması üzerinde durmaya başlamıştır. Bu kurum, öncekilerden farklı, bağımsız şekilde araştırma ve analiz yapma yetkisine sahip olmuş ancak Truman, tamamen işlevsel olan, diğer kurumlarca kısıtlanmayan, görev konusunda çakışmayan, savaş sonrası istihbarat teşkilatına olan ihtiyaç gereğince 1947'de, Merkezi İstihbarat Teşkilatı'nı kuran Ulusal Güvenlik Yasası'nı imzalamıştır.